Merhaba, ben Ertuğrul Bilir, makina mühendisiyim. Yıldız Teknik Üniversitesi'nden 1999 yılında mezun oldum. İşçi sağlığı, iş güvenliği alanında mühendis olarak çalışıyorum. İş ekipmanlarının periyodik kontrolleri ve iş güvenliği uzmanlığı yapıyorum. Ben siyasi bir insan ve siyasi bir öğrenci olduğum için odayı biliyordum. Öğrencilik döneminde de bazı oda çalışmalarına katılmıştım. Mezun olduğum dönemde de kısa süre sonra geldim, odada üye oldum. Bilfiil çalışmalarına biraz daha sonra katılmaya başlayabildim. Komisyon çalışmalarında, kurul çalışmalarında yer aldım. Halen de yer alıyorum. Bizim şube yönetimi açısından olsun, oda merkez yönetimi açısından olsun, mühendislerin, özellikle ücretli mühendislerin emek sömürüsüne karşı mücadelede yapılacak daha çok çalışma olduğunu düşünüyorum. Bu alanlarda adımlar atılmasında fayda var. Mühendislerin sendikalaşma faaliyetlerini desteklemekte fayda var. Odanın kendi bünyesinde hukuksal destek sağlama, işte hakları gasp edilen mühendislere, baskıya uğrayan meslektaşlarımıza hukuksal destek sağlama çalışmaların geliştirilmesinin yararlı olacağını düşünüyorum. Şimdi bizim şubemiz son yıllarda işte yeni teknolojinin kullanımı, yapay zeka ve benzeri konularda çalışmalar yapıyor. Bu açılardan ileri adımlar atılıyor. Bunlara ben daha çok mühendislerin hak arama yönünde yapılması gereken çalışmaları geliştirmek gerektiğini düşünüyorum. Çünkü diğer alanlarda eğitimler olsun, işte çeşitli sertifika programları ve benzeri olsun. Bu açılardan zaten atılan adımlar var. Özellikle Türkiye'de mesela benim çalıştığım alan üzerinden düşündüğümüzde işçi sağlığı, iş güvenliği açısından baktığımızda mühendislere çok önemli görevler düştüğünü düşünüyorum. Mühendisler hem iş yerlerinde çalışanlar olarak iş kazası, meslek hastalıklarına maruz kalma ihtimali olan bir meslek grubu. Hem de iş yerlerinde özellikle yönetici görevler falan üstlendiklerinde bu sefer de diğer iş yerindeki diğer işçileri, diğer emekçilerin işçi sağlığı ve iş güvenliği açısından önlemlerini almakla değişik derecelerde yükümlü olan, bu konuda çalışmada bulunması gereken bir meslek grubu. Meslektaşlarımızın, genç arkadaşlarımızın kendilerini akıntıya kaptırmaması gerektiğini düşünüyorum. Her zaman yaptığı şeyde benden istenen bu faaliyet İnsana, doğaya, emeğe zarar veriyor mu, vermiyor mu diye düşünmesi ve adımlarını buna göre atması, diğer emekçilerle dayanışma içerisinde omuz omuza kendisinden istenen yanlışlara karşı direnebilmesi gerekiyor. Yani bu sorumluluğu bütünüyle başkasına atarak kurtulabileceğimiz bir şey değil. Herkesin bu açıdan yapması gereken şeyler olduğunu düşünüyorum. Onurlu bir hayat yaşamak lazım. Bilinçli bir hayat yaşamak lazım. Bunun için de mücadele gerekiyor. Genç mühendis arkadaşlarımızı hayatı bilinçli yaşamalarını tavsiye ederim.